Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda herkese merhaba diyorum. Öncelikle burada bulaşıklarım vardı, onları toparladım. Ondan sonra siz bu videoyu izleyeceksiniz. Uzun bir süredir beraber değildik, uzun bir süre ayrı kaldık daha doğrusu. Yani yaklaşık olarak bir seneyi falan bulacak sanırım, yani yanlış hatırlamıyorsam. En son ne zaman video yüklediğimi bile hatırlamıyor olabilirim çünkü. Bu süreçte neler atlattık, ben neler yapıyorum mesela. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlardan bahsedeceğim aslında videom pazartesi günü çekeceğim. Çarşamba günü sizlerle beraber olur diye düşünüyorum. O yüzden biraz merak edin neler yapmışım ben bu süre içerisinde diye. Öncesinde bir tane kısa bir vlog çekmek istedim. Ben burada bulaşıkları yıkayacağım. Şu anda da filtre kahvemi demliyorum. Ondan sonra hep beraber gelin bakalım ben neler yapacağım. Görüşmek üzere. Hepinize merhabalar tekrardan. Ben kahvemi aldım ve salona giriş yaptım aslında. Şimdi ben ne yapıyorum? Hayatımda ufak bir değişiklik var. Yani öğretmenlikten öğrenciliğe geçiş süreci de diyebiliriz aslında buna. Aslında pek de küçük bir değişiklik değil. Yani 30 yaşına gelmiş biri için gayet verilebilecek radikal bir karardı.
Şimdi bununla ilgili video dediğim gibi daha sonralarda zaten sizlere gelecek. Bölümümle ilgili, ondan sonra neler yapıyoruz onlarla ilgili kısa kısa vloglar yine paylaşacağım sizlerle. Şimdi bugün <clears throat> ben ne çalışacağım sizlerle beraber? Fizik laboratuvarında rapor nasıl yazılır? <laughs> Bu konu hakkında kimsenin bir fikri yok. Ve gerçekten girdiğimiz ilk laboratuvar dersinde özel dersim olduğu için erken çıkmak durumunda kaldım. Yani daha sonrasında detaylı bir şekilde bu konuyla ilgili bir işleme yapıldı mı onu da bilmiyorum daha doğrusu. Yani pek bir şey yapılmadı, abla senden sonra çıktık biz de falan diyorlar ama bakalım. Tabii ki bir matematik öğretmeninin yapacağı hangi görevi vermiş olabilirler diye sorsam bence hepiniz <laughs> biliyorsunuz. Canım sınıf arkadaşlarım deneyin amacı, ondan sonra işlem basamakları, yani sözel kısımları hallettiler. Aslında daha sonrasında hesaplamalar ve tablolar kısmı var. Tablolar kısmı ve hesaplamalar kısmı da aslında bazı kafama oturmayan şeyler var. Yani tabloları neye göre hesaplayacağız? Burada hata dediğimiz bir kavram var. Ben hatayı bunun içerisine katacak mıyım? Bunlarla ilgili hiçbir şey bilmeden aslında <laughs> tablo yapacağım şu anda. Sadece ben hesaplama kısmıyla ilgileneceğim. Burada neyden bahsediyormuş, neyin hesaplamasını yapacağım ben. Ondan sonra denklemleri yerine yazacağım. Ondan sonra hayırlısı deyip raporumuzu <laughs> vereceğiz yarın. Çarşamba günü olan laboratuvar dersimiz, laboratuvarda başka öğrencilerin olması nedeniyle, gıda mühendisliği öğrencilerin olması nedeniyle ertelendi, yani yapamadık. Aynı anda iki bölümde laboratuvarı kullanamayacağı için. Biz de benim tek boş günümde <laughs> yine Çanakkale yolları gözüktü bana. Çanakkale'ye gidip laboratuvara katılıp ondan sonra yine Gelibolu'ya geri döneceğim. Tabii belki biraz AVM'ye gidip bir kahve kaçamağı da yapılabilir arada. Bu aramızda kalsın. <laughs> Öyle şeyler işte. Neyse başlayalım bakalım rapor yazmaya. Neler yapacağız? Yapabilecek miyiz? <laughs> Bunlara bir bakalım. Hadi iyi seyirler.
Hayır, böyle iyi. Herkes olması gerektiği yerde. Sen evinde, ben ofisimde. Yani böyle iyi.
Evet arkadaşlar, uzun bir gece oldu sanırım. Saat 11'e yaklaşmak üzere şu anda. Raporun bir kısmını zaten sözel olan kısmını hazırlamıştı arkadaşlar diye söylemiştim. Ben de tabii ki hesaplama kısmına ilgilendim. İnşallah doğru yapmışımdır <laughs> bu arada. Yani anladığım kadarıyla şeyler vardı. Rapor nasıl yazılır, işte neleri hesaplamamız gerekiyor. Bu kısma baktığımda ben böyle bir tablo oluşturdum. Ama tabii ki birkaç tane eksiği olduğunu düşünüyorum. Ama artık onu da yarın öğreneceğiz diye düşündüm. O yüzden çok da üstünde duramadım. Saat de zaten geç oluyor. Sabah biliyorsunuz Alptuğ erken kalkıyor. Onu kreşe götüreceğim. Ondan sonra da yine ufak bir yolculuk yapıp Çanakkale'ye geçeceğim. O yüzden yine benim için yarın da yorucu bir gün olacak. Onun için enerji toplamam gerekiyor. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone olma butonuna ve yorum yapmayı ve zile basmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.